Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapmışız? En son burada kalmışız. Arkadaşlar bayağı da video gelmiyordu. Bayağı da video gelmiyordu. Niye size gelmediğini açıklayayım. Arkadaşlar benim bir türlü editleyeceğim bir uygulama bulamadım. Arkadaşlar, ha. Dediğim gibi bir türlü editleyeceğim bir video bulamadım. Editleyeceğim bir video, editleyeceğim bir uygulama bulamadım. Ve araya turnuvalar falan girdi, böyle futbol turnuvaları falan girdi ve video ben çekemedim. Bundan sonra her gün büyük ihtimal video gelecek. Çünkü buldum, editleyeceğim bir uygulama buldum. Her gün video gelecek. Nasıl sevdiğim için bayağı da büyük bölüm arkadaşlar. Biraz halinizi hatırını sorayım. Oğlum ben aşağı inemiyorum, canavarlar var. Bugün ne yapalım arkadaşlar? Evet, demeyi unuttum ben arkadaşlar. Bu arada evi içini tamamen yaptım. Onu da söylemiyorum, unuttum size arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bak buraya koltuk ekledim abi. Şöyle içine kitaplık koydum. Bir kazma, bir de kılıç koydum. Onun üzerine koltuk koydum. Fırın. Bura mutfak. Buraya mutfak attım arkadaşlar. Bura masa. Bir tane de fırın burada var. Burada benim pandam var. Eşek pandam var. Bu şekilde ev arkadaşlar daha güzel yapabiliriz. Daha güzel olur inşallah. Ailemizi güçlendirdikten sonra bunu yapabiliriz. Bugün ne yapacağız? Vallahi hiçbir fikrim yok. Hani videonun başta büyük ihtimal evin içini yaptım. Bugün ne yapalım arkadaşlar? Aşağı inelim. Tamam mı? Kılıç alalım, aşağı inelim abi. Şunu yapalım. Maden kazalım artık, yeter. Çünkü bu artık bakın arkadaşlar üzerimize böyle bir şey alalım artık. Zırhımız varımız hiçbir şeyimiz yok. Bir de vuran bizi uçurur ama bakın bu derece. Ben şimdi bir şey yapacağım. Kazma al abi, kazma al. Alır mısın? Kazmayı al, aç kapıyı. Oh be. Oh. Temiz havaya burnuna çekiyorum ya koyayım ya. Bu ne ya? Kaç güzel değil. Ne yapıyorsun atım? Yani sen de burada duruyorum, boş bir direkt alacağım ama. Olanlar bu olmayanlar bırak, ben anlamadım. Bu nasıl iş? Evet. Daha olmamış ve hatta ve hatta iki tane arttı. Yani sen ne yapıyorsun lan burada? Ya bizi kuşa bırakmıyor mu? Bırakma abi, salın bizi ya. Bakın hatırlıyorsanız önceki videoda arkadaşlar bizim burayı bir kalça yapmışlar. Bizim ağzımız çıkmış burada. Biliyorsunuz.
Burada bakın görmüş olduğunuz gibi bunlardan yapacağız. Pardon, bunlardan balta kazma yapacağız. Şöyle aç abi. Şöyle güzel bir kaz abi. Böyle ikinci evimiz olsun. Sonra bizim evin altındayız. Tam altında yok şu an bizim evin. Buraya gizli bir şey mi yapacak amına koyayım? Evet, deneyeceğiz abi, deneyeceğiz. Şunu da yap, tamam. Abi zırh. Zırh gerekiyor. Zırh, ondan sonra o bu şu bu derken bize bayağı bir şey gerekiyor arkadaşlar. Selamünaleyküm kardeşim. Hemen geç. Kanka şunları bırak. 62 tane. Oha, 62 tane. Yemek bunları atacağım abi. Bunlar bir bu kadar mı zaten? Biliyorsunuz. Abi bunlar pislik kutu. Ya ben çok işsiz bir adamım. İşsiz değil, işsiz bir adamım. Ne yapmışım yemin ederim ya. Kendime gurur duymuyorum şu an. Kendime nefret ediyorum. Bol bol kazma yapacağız. Bol bol madenlere gireceğiz. Bir kazma yap. Bitti. İyi, tamam. Benim de şu kazmayı kullanmamaya gerek kalmaz. Kazmayı koy buraya. Tamam. Demir kazmamızla, yani taş kazma işte en neyse arkadaşlar. Kazmaya başlayacağız. Bugün madenciye çıkmayacağım arkadaşlar. Niye? Çünkü hazır değilim. Yatacağım. Sonra arkadaşlar can, meşale, yatağımı alacağım. Yatağımı da almam şart. Çünkü yok ben yatağım yok. Ölürsem orada doğru. Ayaz. Oha! Neyse. Hemen bunu alalım, tamam mı? Bir kılıç yapalım. Kılıç önemli, sikerim ben. Tamam. Bu şöyle yap. Bunu. Bunu. Yani bunlar çok var burada arkadaşlar. Hepsini alacağız. Yapacağız. Sıkıntı yapmayı merak etmeyin. O işler bizde. Anneanne akşam oluyor akşam oluyor. Oraya yemedik. Dinleyebiliriz. Sikerim adamı. Tamam. Aç burayı, kapat. Kimse gelemez artık. Gelen olursa olmaz. Olmaz, olmaz. Abi.
Ne yapıyorum? Çık peşimden. Kılıç yap. Bir kılıç yeter. Bunu yaptıktan sonra abisi işte koyduruyor. Okey. Aga bak. İki bir taş kılıç, bir de iki tane de kazma bize yeter arkadaşlar. Kılıcı ne yapacağım diyorsanız biz biliyorsunuz kılıcı ne yapacağımı. Götüme sokmayacağım arkadaşlar. Kılıcı gideceğim. Bu şerefsizleri öldüreceğim. Bak mesela bu değil. Bu şerefsiz değil. Bu ayrı bir şerefsiz. Size ben şeyi unuttum. Bakın ben buraya arkadaşlar. Ben buraya bir yol yaptım. Bu yol karşıya gidiyor abi. Bakın şurayı görüyorsunuz. Bak şu, aslında sanki gözükmüyor ama ha. Şuralara falan, şurası maden. Abi orası maden. Aga oraya gideceğim. Tamam mı? Oradan madene gireceğim abi. Orada artık kenara yapacağız. Yalnız bizim yedek bir yapmamız gerekiyor. Yatak yapmamız gerekiyor. Çünkü abi niye diye soracaksınız. Bizim yedek yatak yapıp o madene koymamız lazım. Ölürsek ya oradan ya oradan ya buradan ya oradan doğacağız. Ama büyük ihtimal buradan değil de hep yaptığımız yani mağaradan doğmuş oluruz. Galiba iki tane var. Böyle hissediyorum. Bir tane var, bir tane değil. Evet, bir tane var. Hatta üç tane var, evet. Nerede var? Abi üç tane var. Abi gel bunu da al. Yatak yatak dur. Dur dur dur. Bir tane yatak yapıyoruz. Ya da yatağı oraya koymaya gerekiyor. Ben tek kişiye yatak atıyorum arkadaşlar. Biraz evimiz konforlu olsun değil mi? Bak buraya koymuşum. Yatağı al. Buraya koy. Çift kişilik olsun abisi. Koy. Tamam. Şu üstü tane daha koyacağım. Tek kişi. Ya hayır tek yani yanlış anlamayın. Tek yatıyorum diye. Yani ben de olabilir. Niye olmasın? Neden böyle yapıyorsun? Amına koyayım. Ne oluyor? Ne olmuş olmuyor abi. Evin içini indirdik arkadaşlar biliyorsunuz. Yaptım aslında o videoyu canlı yayında çekmiştim arkadaşlar. Ay bir daha mı abi ya uğraştıracak bizi. Madene diye bir yere gideceğim. Bu videoya gitmeyeceğim arkadaşlar. Bu videoya gitmeyeceğim. Diye bir yere madene gideceğiz. Çıkın karşıma ya. Götünüzle çıkın da karşıma. Ve tabii elime geçince silah kaybolursunuz. Hepiniz öylesiniz. Hepiniz. Hepiniz öylesiniz. Ay kedi mi lan?
Ya arkadaşlar ben açıkça ağaç sevenlere özür dileyerekten ben bu ağaçlardan rahatsız ve nefret ediyorum. Ormanı seven birisiyim tabii ki, orman seviyorum diye bir şey yok ama arkadaşlar ya abi gidin defolun gidin ya. Ne alaka? Niye duruyorsunuz? Defolun gidin ya. Gidin başka yere çöp koyun. Başka yere bir şey koyun, anladın mı yani? Bana bulaşmayın. Ağaç çubuk buldum. Ağaç biraz iyi, ağaç biraz iyi. Ağaç biraz iyi abisi. Bir sürü yer var. Karnımız acıkmamış, hiçbir şeyimiz olmamış. Ne kadar üzülüyoruz bak. Abici. Şimdi yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Bu yanlışı göz göremedim. Etimizi pişirelim, tamam mı? Buzdolabına atalım. Yani buzdolabı derken aslında yani diyeceksiniz ki buradan sadece bir tane bir kömür al ve fırına koy. Yakıt girdi namına. Ha, tamam. Yakıt girdi. Fırınımız çalışıyor arkadaşlar. Evet biliyorsunuz fırınımız çalışıyor. Biz de ay fırın şey masanın üzerine beklemeyin arkadaşlar. Zararlı koltuğunuz varsa koltuğunuz. Ha! Koltuğunuz varsa koltuğunuzun üzerinde bekleyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar like atın, abone olun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Artık yani dediğim gibi sadece editleme programı bulamadığım için, videoyu editleyemediğim için bu kadar geç geliyor videolar. Ve videolar artık gelecek her gün ya da hafta içi 2 gün, 3 gün videolar gelecek. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Akşam oluyor zaten, görüşürüz. Böyle bir gün batımını izleyelim dur. Kendinize bakın. Bay bay.